Ama bir de bakalım Borsa İstanbul'da neler yaşanıyor. Geçtiğimiz haftadan bu yana S&P'de %8'lik yükselişleri konuşuyorduk. Dün yükselişe bir ara verildiğini, değer kayıplarını yaşadığını gördük. Borsa İstanbul tarafında ise 10.000 puanın dün altından kapanış, hafta başında üzerinden kapanış, bugün yeniden üzerindeyiz. Ama yine volatilite de devam ediyor. Ne dersin borsanın seyri adına?
Evet, Borsa İstanbul'a baktığımızda gerçekten çok talihsiz bir iki hafta geçiriyoruz diyebilirim. Bunun en büyük sebebi tabii ki de kara pazartesi. Biz zaten 11.250'den 10.600 seviyelerine kadar gözde bir geri çekilme yaşamıştık. Hani destek olarak kendimize biz 10.400'e 10.200'ü görüyorduk ki kara pazartesi yaşandı. İşte Japon yeninde hareketlenmeler oldu ve burada en önemlisi de şu gözde. Bütün dünya piyasaları, küresel piyasalar, işte gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerin piyasaları çok sert değer kaybettiler. Biz pazartesi açılışında daha piyasa açılmadan zaten devre kestik. Ardından ikinci devreyi kestik. O yüzden bizim için tabii ki de hafta kötü başladı. Ancak küresel piyasa endekslerine baktığımızda çabuk toparladılar. Yani Nasdaq bir buçuk haftadır neredeyse yükseliyordu. Yani daha düne kadar. O yüzden Japonya'da tekrardan topladı bu arada. Hani oradaki Merkez Bankası açıklama yaptı. Biz aslında öyle demedik, demek istedik diye. Onlar toparladı. Sonra ABD toparlamaya başladı. Avrupa toparladı, biz toparlayamadık. Biz gerçekten çok geride kaldık. Ve baktığımızda da yatay seyir aslında sıkışma devam ediyor diyebiliriz. Kırılım hangi bölgeye olursa olsun gözde gerçekten ben çok sert bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Ama tabii bu hareketin hangi yöne olduğu çok önemli. Aşağı yönlü kırılırsa da sert bir hareket, yukarı yönlü kırılırsa da sert bir hareket gelecek. Önemli olan burada yönü tahmin edebilmek. Tabii ki de ülkede yarın neler olur bilemiyoruz. İşte bir sürü bilgi kirliliği var ya da dünya endekslerinde dünyada ne olur bilmiyoruz. İşte İran saldırır mı İsrail'e, ne zaman saldırır veya başka gruplar saldırır mı, bu finansal piyasaları etkiler mi gibi birçok tedirginlik var. Ancak dediğim gibi biz çok geride kaldık. Yani herkes toparladı, biz çok geride kaldık. O yüzden iyi takip etmek gerekiyor. Tabii ki de fırsatlar geliyor gözde, gelmiyor değil. Ama burada baktığımız zaman özellikle 9700'ün altına inmeyen bir Borsa İstanbul görüyoruz. Neredeyse 2 haftadır 9700 bize kale oldu diyebilirim. Oranın altında işlem görmüyoruz ve burada teknik grafiğe baktığımızda güzel bir Fibonacci seviyelerinin çalıştığını görüyoruz. Burada 0.38 bizim için önemli bir Fibonacci seviyesi ve burada özellikle 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamaların seyrine bakıyoruz. En kötü ihtimal diyorum, yaşanır diye demiyorum. Sadece kötü ihtimal 200 günlük hareketli ortalama 9350'den geçiyor. Oraların dip olduğunu ben düşünüyorum ki zaten oraya pek bir şey kalmadı. Hani düşsek Ne kadar düşebiliriz daha da? Ama tabii ki de endeks düşünce bazı hisse senetleri de sert düşüyor. Ama yukarıda bizim için 10.200 direnci var ve bu 10.200 direnci yukarı kırılırsa tekrardan ben yeni zirvelerin geleceğini düşünmüyorum. Ben henüz Borsa İstanbul'da hikayenin bittiğini düşünmüyorum. Evet, birazdan finansal tabloları da inceleyeceğiz. Finansal tablolar iyi geliyor ama burada gerçekten artık iskontolu şirketlerin ben olduğunu düşünüyorum. Hani eskiden sadece Türk Hava Yolları önerirdik ama şimdi birçok şirketi artık söyleyebiliyoruz. Çarpanlar düştü, finansal tabloları iyi gelen şirketler var. Enflasyon muhasebesinden etkilenmeyen şirketler var. O yüzden ben burada bile hani endeks tabii ki de aşağı yönlü ihtimal de var ama burada bile hala iskontolu şirketlerin olduğunu düşünüyorum. Yatırımcılar burada kesinlikle hem kendi aracı kurumlarından hem de burada <clears throat> yazılan raporlardan ve fonların tuttuğu, özellikle biliyorsunuz fonlar her ayın başında portföylerini açıklıyorlar. Buradan yardım alabilirler. Kesinlikle profesyonel bir yardım almalılar ve BIST 30 hisselerinde özellikle pozisyon almalılar diye düşünüyorum. Çünkü ben yan tahtaların faiz indirim tartışmalarının başlamasıyla hareketleneceğini düşünüyorum ki seninle yayının başında konuştuk Russell 2000'i. Amerika'da da durum öyleydi. Bizde de öyle olacak diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha BIST 30 ağırlıklı gitmelerini düşünüyorum. Ben Borsa İstanbul'da dediğim gibi 10.200 yukarı kırılırsa hareketlerin geleceğini tekrardan düşünüyorum. Eski zirvemizi tekrardan göreceğimizi, hatta daha da yukarılara gidebileceğimizi düşünüyorum. Şu an yanılmıyorsam %34 yıllık endeksin getirisi. Henüz daha enflasyonu geçebilmiş değiliz, mevduatı geçebilmiş değiliz. O yüzden dediğim gibi ben Borsa İstanbul'un önümüzdeki günlerde tekrardan bir yükseliş yaşayabileceğini düşünüyorum. Ama tabii yine de Orta Doğu'ya yakın bir ülkeyiz. Yanı başımızda savaş var yıllardır. O yüzden tabii ki de etkileniyoruz. Bugün gelip İran özellikle şey yaptığında, İsrail'e saldırdığında bunun etkilerini de görebiliriz. Bu riskler de var.
Özellikle jeopolitik riskler de yine potansiyel olarak karşımızda duruyor diyorsun. Şimdi Yasin, bankalara bakalım çünkü iskontolu şirket bulmak da artık zorlaştı. Bankalardaki işte fiyat kazanç oranlarını seninle neredeyse her yayında konuşuyoruz. 1,5'ları geçtiğimiz yıl seninle takip etmiştik. Şimdi geldiğimiz noktada 5'lerin üzerindeyiz herhalde.
Evet, 8 FK'lı olan bankamız da var.
PD bölü DD'ler zaten artık birinin üzerine çıktı neredeyse. Banka banka değişkenlik gösteriyor ama ne dersin bankalar tarafında da zirve seviyelerden, yani 16.000 puanlardan yaklaşık işte %15, %16 zirveden uzaktayız.
Evet, birinin üstüne çıktı.
Neye işaret ediyor bu grafik?
Evet, bankalara baktığımızda yılbaşından itibaren en tepe noktası olarak %80'lik bir getiri mevcut. Bu getirinin tabii ki de bir düzeltmesini, konsolide olma durumunu biz görecektik. Burada da görüyoruz zaten. Bankalarda ben özellikle artık yavaş yavaş toparlanabileceğini düşünüyorum. Yabancı satışlarının çok yoğun olarak yaşandığı aylardayız. Yanılmıyorsam son 3 ayda ciddi bir yabancı çıkışı oldu hisse senedinden ve tahvile girdi. Ama tekrardan bununla ilgili raporlar da okuyoruz bu arada. İşte yabancı tekrardan geleceği yönünde. Yabancı gelirse tekrardan bankalar gözde olmaya devam edecektir. Ama burada bizim için önemli olan tabii ki de hani hep derler ya Gözde, bankaları kaçırdık kaçırdık, geldi fırsat. Bu sefer de tabii ki de insanların biraz da eli titriyor alırken işte borsa böyle bir şey, yani algılarla aslında yönetiliyor biraz da.
Sen potansiyel olduğunu düşünüyorsun yine aslında bankacılık sektöründe.
Ben potansiyel olduğunu düşünüyorum, evet, bankalar tekrar toparlanacağını da düşünüyorum.
Bu arada enflasyon muhasebesine 1 Ocak 2025'ten itibaren artık geçiyorlar.
Evet, Mehmet Şimşek geçen hafta yanılmıyorsam bununla ilgili bir tweet paylaştı. Hem iklim değişikliği hem de bankaların enflasyon muhasebesini hazırladıkları ile ilgili. O yüzden dediğim gibi yabancıların gözdesi olmaya devam edecektir bankalar. Ben tabii ki de geri çekilmeler olabilir ama uygun yerlerin olduğunu düşünüyorum şu an.
Yasin, hemen bilançolara da bakmaya çalışalım. Sınırlı vaktimiz var. Önce Migros diyelim mi? Özellikle Migros'un finansallarını dün takip ettik ve Migros tarafındaki net dönem karında %64'lük bir daralma, 1.95 milyar liralık kar rakamı ama geçtiğimiz yıl aynı dönemde 5.37 milyar liraydı.
Evet, baktığımızda tabii ki de enflasyona biraz daha dayanıklıdır zincir marketler. Burada ciroda bir artış görüyoruz. Ama enflasyon muhasebesinde sıkı sıkıya hissettiğimiz sektörlerden bir tanesi. Burada esas faaliyet karındaki azalma özellikle bizim için önemliydi ve açıklanan bilanço beklentilerin altında geldi diyebilirim. Beklentilerin altında gelen bilançoyla beraber zaten satışlar yaşandı. Ama yatırımcılara ben şunu söylemek istiyorum Gözde. Hemen ilk çeyrek bilançosunu açıp baksınlar. İlk çeyrek bilançoda da gayet kötü bir bilançoydu ama ardından çok güzel bir ralliye kalktı Migros ve güzel bir getiri sundu yatırımcılarına. O yüzden evet yine kötü bir bilanço, beklentinin altında gelen bir bilanço ama tabii ki de yatırımlar devam ediyor. Enflasyona daha dayanıklı bir şirket Migros. O yüzden nakit akışı da devam ediyor. Ben Migros'taki geri çekilmeleri teknik olarak bugün teknik grafiği getirmedim ama teknik yerlerden alınırsa tekrardan para kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bununla ilgili yazılan raporlar da var bu arada.
Hı hı.
Hani Migros'la ilgili yabancı kurumlarım var, yerli kurumlarım var. Upside'lar biraz daha yukarı gitmeye devam edecek gibi.
Şimdi Yasin, Anadolu Efes'e bir bakalım. Dün finansallarını paylaşan diğer bir şirket olarak karşımıza çıktı. Satış hacminde Türkiye'de %2.8'lik bir büyüme, uluslararası tarafta %8.2'lik bir büyüme yaşadı. Toplamda da yaklaşık %7'nin üzerinde bir büyümeyi görüyoruz yıllık bazda. Net dönem karında %20'lik bir daralma var. 7.35 milyar lira kar. Satışlarındaki rakam 107.7 milyar lira. Satışlarında %1'lik daralma. FAVÖK kaleminde de %7'lik bir daralma yıllık bazdaki rakamlarda.
Evet, Anadolu Efes de bizim beğendiğimiz çok çok öncelerden tabii takibi aldığımız şirketlerden bir tanesiydi. Biz beğenmeye devam ediyoruz Anadolu Efes'i. Beklentilerin yine altında gelen bir bilanço oldu ama önümüzdeki dönemdeki beklentileri de yukarı yönlü bir miktar revize etti Anadolu Efes. Şimdi Anadolu Efes'e geçen gün bir ortaklık konusunda biliyorsunuz Rusya'dan onay alamamıştı. Bu sınırlı baskı oluşturmuştu hisse fiyatı üstünde. Hatta 238 TL'ye kadar bir geri çekilme yaşamıştı. Sonra tabii ki de topladı. Ama önümüzdeki günlerde tekrar bu yatay hareketten sonra ben yukarı yönlü hareketlenme bekliyorum Anadolu Efes'te. İçecek sektörümüzü bu arada kesinlikle beğeniyorum. Ve yatırımcılar şuna dikkat etsinler. Anadolu Efes, Coca-Cola, Bimaş, Anadolu Grubu Holding, bu hisseler zaten zirvelerinden %20, %25 aşağıdalar. Yani bu gelen kötü bilançoları önceden de fiyatlamış olabilirler gözde. O yüzden bu kötü bilançodan sonra tekrardan yukarı yönlü hareketlenmeler gelebilir. Anadolu Efes'i şu an görüyorsun gözde. Dün çok kötü bir bilanço açıkladı. Beklentinin altında geldi ama bugün artı zirvelerden çok çok altındalar. %20, %25, yani bu kötü bilançolarda fiyatlanmış olabilir.
Şimdi hemen buradan bir de Teknosa'ya bakalım. Dün finansallarını açıklayan diğer bir şirket olarak karşımıza çıktı. Bugün 29.9 liradan işlem görüyor. Yarım puanlık bir eksi var. %0.53'lük değer kaybı. Hemen finansallarında bakalım. Net dönem zararı 663.3 milyon lira seviyesinde gerçekleşti. Evet. Esas faaliyet tarafından ettiği zarar %866 arttı. FAVÖK ve FAVÖK marjındaki daralmayı görüyoruz. Borçlarda %30'luk artış karşımızda Teknosa tarafındaki rakamlardı.
Evet, Teknosa'ya baktığımızda iyi bir bilanço getirmedi ama mevsimsellikten ötürü genelde yıl sonuna doğru çok iyi bilançolar açıklıyor Teknosa. Burada ciro önemli olan esas faaliyetteki zararlar. Bilançonun çok böyle gelir tablosunu açıp incelemedim ama burada esas faaliyetten ettiği zararlar bizim için tabii ki de önemli. Ben önümüzdeki günlerde daha iyi bilançolar açıklayacağını düşünüyorum Teknosa'nın.
Şimdi hemen buradan bir de Koç Holding'e bakalım. Oradaki fiyatlamaları sen getirdin bizlere. Holding sektörü, bankalar zaten hep beraber konuştuğumuz iki sektördü. Koç Holding'i de zaman zaman çok konuştuk. Özellikle Haziran sonuydu sanıyorum.
Evet.
Temmuz ayında yine konuşmuştuk. Yapı Kredi ile ilgili pay satışı görüşmeleri vardı. Sonrasında bu görüşmeler sonlandırılmıştı. 190 lirada tabii o dönemde ciddi fiyat hareketlilikleri de karşımızdaydı. Bugün %2.75 artıda. Ne diyorsun Koç Holding için?
Ben Koç Holding'de özellikle burada şimdi 200 günlük hareketli ortalama tabii ki de bizim için çok önemli. Oranın üstünde kalabilmesi bizim için çok önemli. Yanılmıyorsam 186 lira 200 günlük hareketli ortalama ve Koç Holding kolay kolay bu 200 günlüğün altında kalmaz. Evet, iştiraklerine baktığımızda Tofaş iyi bilanço açıklamadı.
Hani Aygaz çok iyi bilanço değildi, Tüpraş çok iyi bilanço değildi. İştirakler çok iyi gelmedi. Kendi bilançosu da zaten çok iyi gelmemişti Koç Holding'in. Ama ortada bir Koç gerçeği var. Yabancı bu hisse bu ülkeye gelse gözünü kapatıp alacağı şirketlerden birisi bence Koç Holding olacaktır. O yüzden ben buraların bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Evet, enflasyon muhasebesinde tabii ki de burada etkisi var ama ben özellikle önümüzdeki yılda daha iyi bilançolar gelecektir Koç Holding. Biraz hani karşıt yatırım mantığıyla bakmak gerekiyor bu seviyelerden. Tekrardan yukarı yönlü hareketler başlayacaktır diye düşünüyorum Koç Holding'de.
Şimdi özellikle Carrefour'da da finansallarını açıkladı.
Evet, olur.
Bakalım orada nasıl bir tablo yaşandı. Gıda perakendeyi konuşuyoruz tabii dönem dönem. Net dönem zararı 989 milyon lira. Ve net parasal pozisyon kazançları %22 artmış. Satışlarında %4'lük bir büyüme.
Evet, zincir marketlerin çoğunda Gözde böyle bilançolar, hani kötü bilançolar geldi. Büyük ihtimalle şok marketlerde de böyle gelecek ama biraz daha bir maçta iyi bir bilanço bekliyoruz. Ben CarrefourSA'nın da özellikle zirvesinden düştüğünü ve buradaki bilançonun özellikle çok çok fiyatlandığını tabii ki de düşünüyorum. Burada ettiği esas faaliyet karı önemli. Yani faaliyet karından zarar açıkladı. O yüzden CarrefourSA'da bu şeyleri tekrardan toparlayacağını düşünüyorum. Çünkü zirvesinden iyi değer kaybetti. Bir fiyatlama olabilir diye düşünüyorum diyebilirim.